Hepimiz rüya görüyoruz, değil mi? Peki, geceleri zihnimizde dönüp duran o gizemli, bazen de tuhaf filmlerin, yani rüyaların şifrelerini hiç merak ettiniz mi? İşte bu analizde bilimin bu konuda neler söylediğine ve rüyalarımızın aslında sandığımızdan çok daha anlamlı olabileceğine yakından bakacağız. Ya eminim hepimizin başına gelmiştir. Bazen öyle bir rüya görürsünüz ki uyandıktan saatler sonra bile etkisinden çıkamazsınız, gün boyu peşinizi bırakmaz. Peki bu rüyalar sadece anlamsız görüntüler yığını mı, yoksa zihnimiz bize bir şeyler mi fısıldamaya çalışıyor? İşte gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Aslına bakarsanız rüyaları yorumlama merakımız hiç de yeni değil, binlerce yıl öncesine dayanıyor. Peki bu merak zaman içinde nasıl bir yolculuk geçirdi? Bakın, hikaye çok eskilere dayanıyor. Bir zamanlar rüyalar tanrılardan gelen ilahi mesajlar olarak görülüyordu. Sonra geçen yüzyılın başında Freud sahneye çıktı ve dedi ki, hayır, rüyalar zihnimizin derinliklerine açılan bir kapıdır. E bugün geldiğimiz noktadaysa bilim, tamam o kapıyı aralayalım ama bunu nesnel verilerle, kanıtlarla yapalım diyor.
İşte tam da bu noktada modern bilimin önündeki en büyük engele geliyoruz. O kişisel yorumlardan çıkıp bilimsel ve somut ölçümlere nasıl geçebiliriz ki? Bütün meselenin kilitlendiği yer burası aslında. Düşünsenize, benim rüyamla sizin rüyanız bir mi? Asla değil. Herkesin rüya alemi kendine özgü. O zaman bu kadar kişisel, bu kadar öznel bir deneyimi nasıl olur da ölçülebilir verilere dönüştürebiliriz?
Bilim insanlarının hedefi de tam olarak buydu. Herkes için geçerli, standart ve güvenilir bir ölçüm aracı geliştirmek. Yani bir nevi rüya cetveli icat etmek. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı bir masanın uzunluğunu ölçtüğümüz gibi rüyaların içeriğini de ölçebilecek bir ölçek yaratmak. Ve bu cetvel, hayali, Türkiye'de yapılan çığır açıcı bir araştırmayla gerçeğe dönüştü. Şimdi gelin bu müthiş çalışmanın detaylarına bakalım.
Her şey iki bin on bir yılında araştırmacı Ahmet Genç'in Türkiye'de rüyaları bilimsel olarak inceleyecek standart bir metodun olmadığını fark etmesiyle başlıyor ve bu önemli boşluğu doldurmak için ekibiyle birlikte kolları sıvıyor.
Tabii böyle bir ölçek bir gecede ortaya çıkmıyor, arkasında inanılmaz titiz bir süreç var. Önce yüzlerce insandan rüyalarını anlatmaları isteniyor, devasa bir rüya havuzu oluşturuluyor. Sonra alanında uzman on beş psikiyatrist ve psikologdan oluşan bir ekip bu temaları tek tek eleyip en anlamlı olanları seçiyor. İş bununla da bitmiyor. Son olarak hazırlanan taslak yüzlerce kişi üzerinde test ediliyor ve istatistiksel analizlerle en güvenilir haliyle son şeklini alıyor. Yani anlayacağınız bulgular kaya gibi sağlam.
Peki bu doksan dört ne anlama geliyor? Bilimsel dilde bu rakam bir ölçüm aracının neredeyse mükemmel derecede güvenilir ve tutarlı olduğu anlamına gelir. Kısacası bu rüya cetveli gerçekten de işini çok iyi yapıyor, doğru ölçüyor.
İşte o titiz çalışmanın sonunda ortaya çıkan rüyalarımızın beş ana teması. Bakın, grafikteki en büyük dilimi hem de açık ara yüzde otuz altıdan fazlasıyla negatif temalar alıyor. Ama burada aklınıza sadece kabuslar gelmesin. Başarısızlık hissi, kayıp, eleştirilme gibi duygular da bu kategoriye dahil. Onu sırasıyla kaygı, korku, engellenmişlik hissi ve gün içinde yaşadıklarımızın etkisi takip ediyor. Görünüşe göre zihnimiz biz uyurken bile mesaiye devam edip dertlerle uğraşıyor. Tamam, harika bir ölçek geliştirdik, rüyaların temel temalarını da bulduk. Peki bu ölçek bize rüyalarımız hakkında somut olarak ne söyledi? İşte şimdi analizin en heyecan verici kısmına geldik. Araştırmacılar çok akıllıca bir karşılaştırma yapıyorlar. Bu yeni ölçeği iki farklı grup üzerinde deniyorlar. Bir tarafta herhangi bir psikiyatrik tanısı olmayan yüz otuz beş kişi, diğer tarafta ise depresyon, anksiyete gibi tanılar almış yüz otuz beş hasta var. Amaçları çok net. Acaba rüyalarının içeriği bu iki grup arasında farklılık gösteriyor mu? Ve sonuçlar inanılmaz derecede net. Bakın, psikiyatrik tanı almış grubun rüyalarında, özellikle o negatif temalarda, diğer gruba göre istatistiksel olarak çok anlamlı bir şekilde yüksek puanlar çıkıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, ruh sağlığımızla rüyalarımızın içeriği arasında doğrudan somut ve bilimsel bir bağlantı olduğunun kanıtı demek. Hatta araştırma daha da derine iniyor. Bu ölçek o kadar hassas ki sadece genel bir farkı değil, belirli tanılarla belirli rüya temaları arasındaki özel bağlantıları da ortaya koyuyor. Mesela depresyon tanısı alan kişilerin rüyalarında özeleştiri ve başarısızlık gibi temalar çok daha baskın. Anksiyete bozukluğu olanların rüyaları ise daha çok belirsiz bir endişe, o kötü bir şey olacak hissiyle dolu. İnanılmaz değil mi? Peki tüm bu bilimsel veriler, bu tablolar, bu rakamlar bizim için ne anlama geliyor? Bütün bu bulguları kendi hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz? Aslında çıkarılacak en önemli ders bu. Gördüğümüz rüyalar zihnimizin rastgele ürettiği anlamsız filmler değil. Onlar uyanıkkenki duygusal durumumuzun, bazen farkında bile olmadığımız içsel çalkantılarımızın çok güçlü birer yansıması. Ünlü rüya araştırmacısı Ernest Hartmann'ın da dediği gibi rüyalar aslında iç dünyamız için birer metafor. Zihnimiz, duygularımızı bize doğrudan söylemek yerine semboller ve hikayeler aracılığıyla anlatmaya çalışıyor. Öyleyse bu gece uykuya dalmadan önce kendinize şu soruyu sorun. Eğer rüyalarım zihnime tutulmuş bir aynaysa benim aynam bu gece neyi yansıtacak? Bu düşünceyle bu bölümü sonlandırıyoruz.